yedi dört iki bin yirmi dört. Bir gece daha Erdek'te kalacağız. Bugün de buradayız. Öyle karar verdik. İşte şurada ki otellerden birinde, Yağcılar'da kalıyoruz. Normalde ben hep şu otelde kaldım. Acet'te kalıyorum. Şu an ama yapım çalışmaları olduğu için böyle. Bakar mısınız denize? Özlemişim. Ya işte kedileri kısırlaştırdım. Hasta kediler <laughs> derken gelemedik. Olsun. O da güzel. Bu da güzel. Ee, dediğim gibi Erdek'i seviyorum. Genç kızlığımdan beri hep geldiğim bir yer. Çok güzel. Değişmediği için seviyorum. Doğal hala. Yani doğal plajı var. <laughs> Rant olmadığı için hani güzel diye düşünüyorum. İşte kısmet, inşallah kısmet olur. Buraya Erdek'e on beş dakika, Bandırma'ya on dakika on beş dakika, tam ortadaki yerim. Umarım oraya da bir şey yapmaya ömrüm yeter. Yani bu sene ya da seneye başlamak istiyorum. Bakalım. Her şey kısmet. Gerçekten öyle. Hiçbir şey zora, zorlamaya gelmiyor. Ne yaparsan yap olmuyor.